Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını yirminci bölüm kamera arkası hastane çekimlerinden yepyeni kareler geldi. Gördüğünüz gibi Seyran da hastanede. Biz de sizlerle Yalı Çapkını dizisinin kamera arkasından gelen haberleri anında sizlerle paylaşıyoruz. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.